Merhaba, Momentos'a hoş geldiniz. Ben Sezer Özşen. Aşk ve ayrılık havanın güzel olduğu bir gün dolaşmaya çıkarlar. Bir park sırasında el ele oturan sevgililere ilişir gözleri. Genç çift o kadar mutlu görünüyordur ki ayrılık dayanamaz, arkadaşı aşka caka satar. Şu sevgilileri görüyor musun? İstersem onları hemen ayırabilirim. Aşk, bekle der. Ben bir yanlarından geçeyim, sen ondan sonra yap yapacağını. Ve çiftin yanından geçerken gözlerine bakar. Sonra gelip durur ayrılığın yanında. Hadi sıra sende. Bu kez ayrılık çiftin yanına yaklaşıp gözlerine bakar. Ve mutluluk yüklü bir kıvılcım görür o gözlerde. Öylesine parlak, öylesine kıvrak bir kıvılcım ki sorma gitsin. Ayrılık aşkın yanına gelip ben sabırlıyım, beklerim der gülerek. Aradan epeyce zaman geçer. Genç çift evlenmiştir, çocukları vardır artık. Adam işten yorgun argın geldiği evde tam kanepeye atarken kendini, eşi çocuklarını kucağına verip şunlarla bir ilgilen, ben çamaşırlara bakacağım demektedir. Ayrılık işte benim sıram diye düşünüp çiftin gözlerine bakar yeniden. Bu kez sevgi ve sadakati görür o gözlerde. Daha sonra gelirim deyip gerilemek zorunda kalır. Yine bir zaman geçer aradan, çocuklar büyümüş, üniversiteye gidiyorlardır. Okul masrafları, ekonomik sıkıntılar, borç, harç, küçük de olsa tartışmalar başlamıştır. Ayrılık ellerini ovuşturup, hah der, şimdi sırası. Yeniden çiftin yanına gelip gözlerinin içine bakar. Bu kez saygı ve anlayışı görür o gözlerde. Ayrılık bir kez daha erteler maküs girişimini. Yıllar sonra tekrar çıkar gelir. Çocuklar evlenmiş, torunlar olmuş, dede, nine iyice yaşlanmıştır. Ayrılık çifte yaklaşıp gözlerine bakar yine. Feri sönmüş o gözlerde güven ve şükürü görür. Yine eli boş döner tekrar denemek üzere. Birkaç yıl daha geçer. Ayrılık umutu da alıp tekrar uğrar çiftin evine. Yaşlı nine şöminenin başında torununu seviyordur. Çocuklar işlerinde, eve bir sessizlik hakimdir. Ayrılık tamam der. Bu kez iş, kesin bitiririm işi. Dedeyi beklemeye başlar. Saatler geçer ama dede ortada görünmez.
Bir ara nine paltosunu giyip bahçeye çıkar. Bir demet çiçek toplayıp yola koyulur. Ayrılık merakla peşine takılır. Nine bir mezarlığa gelir. Topladığı çiçekleri eşinin mezarına koyarken onun gözlerinden akan yaşları görür ayrılık. Tüh der, geç kalmışım. Benim işimi zaman yapmış. Ve usulca uzaklaşır yaşlı ninenin yanından. Bu güzel masalın yazarı Sayın Mustafa Kökten'e ruhlarımıza iyi gelen satırları için teşekkür ederiz. Bu yayını her gün dinledikten sonra geri bildirimde bulunan sevgili blogdaşım Cem Kazan'a ithaf ediyorum. Hoşça kalın, Momentos'ta kalın.